Sayfalarımızı dağıtalım. Bu durumda yine kullanacağımız panel Artboard. Bunları toplamak ve düzenlemek için. Bu Artboard paneli içerisinde Rearrange Artboards en altında bir basit bir seçeneğimiz var. Bunu açtığımız zaman sayfanın yeni bir belge açarken ki bir seçeneğimiz vardı ya. Kaç çalışma alanı istiyorsun? Nasıl düzenlemek istiyorsun? İster soldan sağa ya da sağdan sola. Bu şekilde istiyorum. Çalışma alanları arasındaki boşluğu belirtiyorsunuz. Ve OK diyorsunuz. Ve size bunu dizebiliyor. Bunu toparlamak da çok zor değil. Sorumuz var mı?